Songar denen bir silahlı drone'umuza farklı farklı payloadları eklemeye başladık. MK ile de zaten bunun işbirliği anlaşmasını beraber yaptık. 81 mm'lik havan ve 60 mm'lik havanlar konusunda MK ile çalışmaya başladık. Pazardakilerden farkı aynı anda 3 adet taşıma kapasitesine sahip olacak. Etken ve etkili çapı, cep değeri çok fazla etki olacak. Çünkü bu yeni trend savaşlarda çok fazla kullanılan bir mühimmat olarak önümüze çıktı ve pazardan gelen istekleri buna göre uyarlamaya başladık. Songar aslında bizim yurt dışına açılmamızı sağlayan üründür. Zaten belli zamanlarda hem Asya Pasifik hem Afrika hem Türkiye Cumhuriyetler'de satışlarımız olduğunu ve bu satışların tekrarlayan satışlar olduğunu, yani aslında kullanıcının tekrar aldığı ürüne döndüğü yapısı olduğunu gördük. Kullanıcının taleplerine göre zaten yeni payloadlar ekliyoruz ve Songar'la girdiğimiz ülkeye farklı farklı alternatifler de sunmaya başlıyoruz. Yani aslında bir ürünle girdiğinizde size güveni oluşturduğunuzda farklı çözümleri size sormaya başlıyorlar. Buna da bir örnek vereyim isterseniz. Türkiye'de 3-4 tane firmanın yan yana gelerek ama ana yüklenicinin ASİSGUARD olduğu Afrika'da bizim boyumuza göre çok güzel bir proje imzaladık çok yakın zamanlarda. 36,5 milyon dolarlık bir projeye imza attık. Bir yol güvenlik projesi. Bu yol güvenlik projesinde hem Songar olacak, hem bizim kameralarımız olacak, hem armored vehicle'lar olacak, zırhlı araçlar olacak, hem surveillance yapabilen VTOL'ler olacak ve ufak dronlarımız olacak. Biz bu konuda hem STM hem HAVELSAN hem de Nurol'la çalışacağız. Songar satışı yaptığımız yerde akıllı komuta kontrol güvenlik sistemleri ile kurulacak. Bunda bir gözetleme kameraları olacak. O gözetleme kameralarıyla önlem teşhis yapma, yine VTOL'lerle gözetleme, küçük dronlarla gözetleme, yapay zekalı bir komuta kontrol merkezinde hedefin bulunup zırhlı araçlarla hedefe müdahale etme, Songar'la hedefe müdahale etme konseptinde Afrika ülkesine vereceğimiz bir projedir. Songar'ın aslında hikayesi 5.56'lık bir silahla başladı. 5.56'lık silahtan sonra bir platforma ne kadar fazla faydalı yük ekleriz mantığıyla yeni yeni şeylere gittik. Geçen senelerde 40 mm'lik bomba atar, 40 mm'lik sis havanı toplumsal olaylara müdahale için, Togan, TÜBİTAK SAGE'nin 81 mm'lik Togan'ı, Troy firmasının roketleri, aslında Piyasada ne varsa eklemeye başladık. Tek platform, çoklu payload yapıları. Bunun yanında tabii ki bu yakın zamanda yaşadığımız çevresel bölgelerdeki savaşlarda çok fazla havan mühimmatının kullanılması ve çoklu taşıyabilme kapasitesi ortaya çıktı. Tekli taşımadan ikili, üçlü taşımaya doğru gitti. Şu an için üçlü bir taşıma 81 milimetrelik havanın üçlü taşıması üzerine MK ile yakın zamanda deneme atışlarımızı bitirmek üzereyiz. Tabii ki sadece silah yetmiyor Songar'a. Bir de ateş ederken görmeniz lazım. Bu da ne demek? Aslında kameranız olması lazım. Şimdi biz yine özgün tasarımlarımızla kendi gimbal sistemlerimizi stabilize olan hem gece hem gündüz operasyon yapan gimballeri de aslında Songar'a entegre etmeye başladık. Hatta bir ihracatımızda o gimballerle ihracat yaptık. Sabit bir basit kameralar yerine daha advanced, daha kaliteli kameralarla başladık. 5 kilometreye kadar hareket çaplık bir yapıda ilerleyebiliyor. Kullandığı faydalı yüklerin ağırlığına göre uçuş süresi değişiyor. O yüzden hani biz uçuş süresini faydasız yüke göre vermiyoruz. Atıyorum silahla minimum 25 dakika diyoruz. Ama silahsız tabii ki yük azaldıkça bu uçuş süresi artacaktır. O yüzden her farklı payload'a göre farklı uçuş sürelerimiz bulunmaktadır.